Emri bil maruf nehy anil münker var ya, yani iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek. Dini mübin İslam'ın devamına, bakasına sebep budur. Dini mübin İslam'ın yıkılmasına sebep emri bil maruf nehy anil münkeri terk etmek.
وَلْتَكُنْ مِنكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ.
O yüzden Rabbimiz buyuruyor ki ayet-i kerimede Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhen nasu vel hicara. Ey iman edenler, kendinizi ve ehlinizi cehennem azabından muhafaza edin. Mevla Teala Hazretleri burada müminlerden bahsediyor. İman etmiş kullardan bahsediyor. Demek ki sadece iman etmek yetmiyor. Bunun içerisinde ne yapmamız lazım? İnnellezine amenu ve amelus salihat. İman edeceğiz ve içine salih amel dolduracağız. Salih amel ne? Haramlardan kaçmak salih ameldir. Ve Allah'ın dinine hizmettir. Allah'ın dinine yardım etmektir. Bir subhanallah demek Allah'ın dinine hizmet etmektir.
Kimi açlıkla, kimi yoklukla, kimi çoluğuyla, çocuğuyla, kimi ekonomik sıkıntısıyla ama bunun yanında Allah'a kulluktan, ibadetten geri durmamamız lazım. Çünkü Rabbimiz bizlerden bunu bekliyor. Şu hayatı bize veren Allah, şu nefesi almamızı veren Allah bizlerden bir şey bekliyor. Yani insan bir yerde çalışsa gidiyorsun, maaş alıyorsun, senden adam iş bekliyor. Allah da bizden kulluk bekliyor.
Allah razı olsun. En güzel ikramınız tatlı diliniz, güzel yüzünüz. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Böyle inşallah dolaşırken de dini mübin İslam'ın gerekçelerini hatırlatıyoruz. Amelleri hatırlatıyoruz. Dünyaya geldik diyoruz. Bu yol açık. Dini mübin İslam'ın yolu açık. Hepimize açık. Vallahi zaman, mekan bakımından şu anda kıymetli zamanlardayız. Kıymetli mekanlardayız. Ülkemiz kıymetli bir ülke. Bunun değerini, kıymetini bilelim istiyoruz. Bugün namaz kılmak bedava. Abdest almak bedava. Dini mübin İslam'ı yaşamak bedava. Her şeyle bedava. O yüzden böyle hem kendimiz bu işlerle meşgul olalım. Yani dinimizi yaşamak hususunda hem de çocukları. Bugün yolda gelirken birçok gençle karşılaştık. Anadolu'nun gençleri onlar. Çünkü bazı hocalar buyuruyor ki yani bu müşriklerle, batılla Anadolu'nun savaşı. Yani İslam'ın içerisinde en çok Anadolu'nun insanlarını önemli görüyorlar. Onlar kıymetli diyorlar. Anadolu'nun insanlarının İslam açısından yeri çok kıymetli, çok önemli diyorlar. Onların İslam'a sahip çıkması, kendileriyle, evlatlarıyla, eşleriyle, çocuklarıyla birlikte bu İslam'a sahip çıkmaları onların çok önemli. Çünkü metropolde bir şekilde karışıklık var. İşte bir şekilde İslam yaşanıyor şöyle böyle ama Anadolu kısmı çok önemli bizim için. İnşallah diyoruz ki Camileri boş bırakmayalım. Sahip çıkalım. Kolay kazanılmadı. Sizin malumunuz. Biz size çok fazla söz söylememize gerek yok. Malumunuz. Yani bu Anadolu çok sıkıntılar görmüş. Nasıl olacak o da? Gideceğiz şadırvanında abdest alacağız. Mescidin halılarında secdeye gideceğiz. Hoca ile birlikte Kur'an rahlesinin başına oturacağız. İşte en çok bununla sahip çıkarız biz. Bunlarla kazanıldı zaten. Diğerleri evlatlarını, anneler babalar evlatlarını gönderirken anneler babaları da onlara arkalarından hayır dua ediyorlardı. Secdelerde dua ediyorlardı. Biz şimdi bunlara sahip çıkalım inşallah. Camiler boş kalmaz. Yani mukaddesimize sahip çıkalım inşallah. Biz Mevla'nın bize vermiş olduklarına sahip çıkarsak Rabbimiz de bize sahip çıkar. İnşallah. Peki. Allah razı olsun. Hayırlı günleriniz olsun.